Fiyatı 5500 lira. Geldi tek. Hepinize merhaba. 7. haftaya hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir kahve yok ama yeni bir kavurucu var. Biraz önce seyrettiğiniz Lot Coffee Roastery. Bu mekanın aslında benim için özeti iyi insanların kahveyle buluşması. Bir kavurucuda veya bir mekanda benim aslında ilk dikkat ettiğim nokta samimiyet. Buradaki aslında samimiyet herhangi bir yakınlık manası değil. Markanın içeriği neyse markanın aslında dışarıda görünen bizdeki algısının da benzer şekilde olması. Miş gibi gözükme gibi bir kaygıları yok. Düşünceleri neyse onları da aslında Lot'a yansıtmayı tercih ediyorlar ki algı arasında boşluk olmaması. Bu arada bence Lot'un çıkış noktası da güzel bir nokta. İlk etapta son kullanıcıya şu anda satış yapmıyorlar. İlk çıkışları aslında kafelere toplu şekilde kavrulmuş kahve satışı gerçekleştirmek. Burada tabii günümüzün gerçeği de devreye giriyor. İster istemez kafeler maliyet kısmına çok fazla önem veriyor. Lot burada bu mekanlara şunu sağlıyor aslında. Daha önce aldıkları çekirdekler fiyatına çok daha iyi bir kavramı onlara sunmak. Yani burada aslında durmak istedikleri nokta şu. Hem kafelerin maliyet kaygısını anlayıp onlara ama dediğim gibi piyasada bulacakları iyi çekirdekleri sağlamak. O ikisinin arasındaki aslında dengeyi kurmak ve bence birkaç çekirdeğini orada denedim. Bunu başardığını söyleyebilirim. Bu arada şu anda son kullanıcı, yani bizlere direkt bir satış politikaları yok. Kutular üzerine çalışıyorlar. Ben oradayken de görme şansım oldu eskizleri. Bence kahve sektörü açısından özellikle tasarım anlamında çok güzel çalışmalar geliyor. Yeni çekirdekler de kendilerinin planları içerisinde. Bu aslında görsel iyi çekirdeklerle birleştiği zaman bence farklı bir noktaya taşınacak. Bu arada tadım barları da var. Yani gittiğiniz zaman 12 ile 6 arası çekirdekleri deneme şansınız var. Hem espresso hem de filtre kahve şeklinde. Ama çok ciddi bir kafe operasyonu beklemeyin. İki tane bank var. İlk amaçları zaten orada aslında bir kafe ortamı yaratmak değil, bir tadım tecrübesi yaratmak. Bu anlamda bence oradaki oturma düzeni tam şu anda güzel bir noktada. Ama İzmir Bostanlı'ya yolunuz düşerse eğer, Bostanlı'nın o kalabalık kısmından görece dışarıda sakin bir şekilde kahve içmek istiyorsanız bence tercih edilecek mekanların başında geliyor. Lot benim bundan sonra aslında sık şekilde gideceğim mekanlardan biri. Onu açık şekilde söyleyeyim. Gerek mekanın aslında ferah olması, hem oradaki marka sahipleriyle diyeyim iletişimin çok güzel olması önümüzdeki dönemde beni daha fazla Lot'a götürecek. Yeni çekirdeklerini de heyecanla beklediğimi söyleyeyim. Siz bu videoyu seyrederken ben İstanbul'da kahve turuna başlamış olacağım. Bu arada önümüzdeki haftalarda İstanbul'daki kavurucularla ilgili de içerikler paylaşacağım. Bu haftalık benden bu kadar. Herhangi bir görüş, yorum, düşünceniz varsa aşağı yazabilirsiniz veya aynı isimli Instagram hesabımdan da istediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Diğer türlü önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.